Azerbaycan'ın Karabağ topraklarında geçici olarak konuşlanan sözde Rus Barış Gücü Birliği Komutanı Andrey Volkov, Azerbaycan'ın denetlemediği araçların geçişine izin vermemesi nedeniyle Azerbaycan mektuplar yazdı. Yeni Musavat Medya Grubu Başkanı Rauf Arifoğlu, sözde Rus Barış Gücü Birliği Komutanı Andrey Volkov'un Azerbaycan'a gönderdiği gizli bir mektupla ilgili bilgiler açıkladı. Hankendi-Laçın yolundaki tüm geçişlerin Azerbaycan'ın kontrolü altında olduğunu ifade eden Arifoğlu, General Volkov'un Azerbaycan devletine yazdığı gizli mektuplar sansasyonel noktalar içeriyor, bu aslında kamuoyuna açıklanmayan bir protokol mektubu. Azerbaycan'dan iki kamyonun geçmesini istiyor. Bu, konunun sansasyonel tarafıdır. Şimdiye kadar barışı koruma görevlilerine malların taşınmasını soruyoruz ama ilk defa General Volkov'un iki kamyonu serbest bırakılmadı. O arabaların geçmesine izin vermedik. Neden izin vermedik? Ermeniler de, bakın, barış güçlerinin arabası girmiyor diyebiliyor. Nedeni basitti, askeri araçlar Rus değil, Ermeni plakalıydı. Volkov, barış güçlerine yiyecek ve erzak taşıyan iki araca izin verilmesini istedi. Bizim durumumuz şuydu ki, arabalar kontrol edilmiyorsa, içinde hangi ürünler olduğu bilinmiyorsa, gitmesine izin vermeyeceğiz. İşin en sansasyonel yönü, Volkov'un iki mektup yazmaya zorlanmış olmasıdır. Olay 28 Aralık'ta yaşandı. İşlem, birkaç saat sürdü, arabalar 10 saatten fazla orada kaldı. Çünkü barış güçleri arabaların kontrol edilmesine izin vermek istemedi. Azerbaycanlılar da kontrolsüz bir askeri aracın bölgeden geçmesine izin vermek istemediler. Azerbaycan kamuoyu bilsin, Şuşa'nın soğuğunda duran ekoaktivistlerin misyonunu anlamak gerekiyor. Dünya tarihinde ilk kez bir yolda meydana gelen bir olay BM Güvenlik Konseyi'nde görüşülüyor. Fransa konuyu BM Güvenlik Konseyi'ne taşıyalı 12 gün oldu ama Azerbaycan'ı kınayan bir açıklamayı kabul edemiyor. Çünkü Azerbaycan eski Azerbaycan değil. Zaten Fransa'ya gelebilecek arkadaşlarımız var. Bu önemli bir nüans dedi. Fransa tarafından Birleşmiş Milletler'de Ermeni yanlısı girişimi Azerbaycan tarafından engellendi. Azerbaycan medyasında yer alan haberde, Bakü'nün Birleşmiş Milletler'deki 10 günlük mücadelesinin Fransa'yı engellediği belirtildi. 21 Aralık'taki görüşmelerin hemen ardından Fransa'nın BM Güvenlik Konseyi'nin daimi üyesi ve şu anda başkanı olarak tamamen Ermeni yanlısı bir açıklama hazırladığı belirlendi. Açıklamada, Laçın-Hankendi yolundaki durumun insani olduğu ve felaket olarak sunulurken, açıklamanın metni üzerindeki diplomatik mücadelenin 10 gün sürdüğü belirtildi. Haberde, edinilen bilgiye göre, Fransa Cumhurbaşkanlığı yönetimi ve Emmanuel Macron'un dış politika danışmanları süreci doğrudan Fransız tarafından yönetti. BM Güvenlik Konseyi'nin daimi üyesi ve şu anda Güvenlik Konseyi'nin başkanı olan Fransa, Laçın yolundaki durumla ilgili 10 gün içinde açıklama yapamadı denildi.
Açıklamanın kabul edilmemesinde Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve diplomatların müstesna rolü olduğuna dikkat çekilen haberde, Azerbaycan, Fransız diplomatları uzun süre ve metodik olarak bastırdı. Önce Ermeni yanlısı açıklamadan Dağlık Karabağ ibaresi kaldırıldı. Daha sonra insani yardımın ancak Azerbaycan'ın toprak bütünlüğüne ve egemenliğine saygı temelinde uygulanabileceği belirtildi. Daha sonra buna Azerbaycan'ın toprak bütünlüğüne destek gibi ifadeler eklendi. Bakü, ortaklarının da yardımıyla, beyannamenin metnini o kadar yumuşatmayı başardı ki, 6 veya 7. baskısından sonra fiilen Azerbaycan yanlısı oldu ve Paris bunu tamamen reddetti denildi. Haberde, Fransa'nın diplomatik başarısızlığı öyle bir noktaya geldi ki, ülkenin daimi temsilcisi ve BM yardımcısının Paris'e çağrılması şimdiden konuşulmaya başlandı denildi. 10 Kasım Üçlü Anlaşması'nın maddelerini yerine getirmeyen, Ermeni yanlısı bir tutum sergileyen, ikiyüzlü davranan ve Laçın yolunu kapatan Rusya, bundan dolayı Azerbaycan'ı suçladı. Rusya Dışişleri Bakanlığı, Laçın koridoru boyunca trafiğin eski haline getirilmesi konusunda ilerleme olmamasından endişe duyulduğunu belirtti. Açıklamada, Rusya, Azerbaycan ve Ermenistan liderlerinin 10 Kasım 2020 tarihli açıklamasına uygun olarak, vatandaşların, araçların ve malların her iki yönde hareketine yönelik Laçın koridorunun tam olarak işler hale getirilmesi konusunda ilerleme kaydedilmediğinden endişemizi ifade ediyoruz denildi. 10 Kasım Anlaşması'nın hiçbir maddesine uymayan Rusya, açıklamada, Azerbaycan'ı 10 Kasım 2020 tarihli anlaşmasına uymaya çağırdı. Açıklamada, barış güçlerimize yönelik her türlü alenen saldırı ve provokasyonu, Ermenistan-Azerbaycan normalleşme sürecine somut zarar veren kabul edilemez ve kasıtlı eylemler olarak değerlendiriyoruz, denildi. Laçın koridorunun yalnızca bu belgede belirtilen amaçlar için kullanılması gerektiğini savunan Rusya Dışişleri Bakanlığı, tarafların bölgedeki cevher yataklarının geliştirilmesi konusunda anlaşmaya varacağını umuyoruz, dedi. 30 yıl boyunca Azerbaycan'ın işgal altındaki topraklarında bulunan altın madenlerini çalan Rusya, şimdi de diğer maden yataklarının çalınmasında Ermenilere yardım ediyor. Yasa dışı Ermeni silahlı grupları bölgeden çıkarması gereken Rusya, bunu kabul etmeyerek bunu uygulaması gerekenin Ermenistan olduğunu öne sürmeye başladı. Azerbaycan madenlerinin yağmalanmasını engellemeyen Rusya, Azerbaycan'ın da bölgeye girmesine izin vermeyerek Ermenilerin yağmalarına izin veriyor. Rusya daha önce de Ermenilerin Ağdam, Kelbecer ve Laçın şehirlerinden çıkarken şehirleri yakmasına ve yağmalamasına da müsaade etmişti.
Azerbaycanlı siyaset bilimci Asıf Nerimanlı, Ermenistan'ın Laçın yolundaki eyleme yönelik asıl saldırısının, Karabağ'da insani felaket olduğu iddiasıyla Birleşmiş Milletleri sürece dahil etme girişimi olduğunu belirtti. Konunun uluslararası düzeyde tartışılmasının pratik sonuçlar doğurmasa da siyasi baskı dalgasının yayılması açısından riskler oluşturduğunu ifade eden uzman, Ermenistan'ın batıdaki destekçileriyle birlikte çabalarını sürdürmesi olasıdır ve Paşinyan'ın bir BM bilgi toplama misyonu dahil etme arzusu, Paşinyan'ın Karabağ'a uluslararası barış gücü gönderme önerisinden daha alakalı olabilir. Ne Azerbaycan ne de Rusya buna izin vermeyecekler ama insani felaket kampanyasıyla bilgi toplama misyonu getirme arzularını daha da güçlendirebilirler ve bunu başaramasalar bile olay dalgasını genişletme fırsatı elde edebilirler. Uluslararası düzeydeki tartışmalarda Bakü'nün atması gereken adımlar nelerdir? Azerbaycan, BM gerçeği bulma misyonunu Laçın'a kendisi davet edebilir. Birincisi, misyonun gönderilmesi BM Güvenlik Konseyi'nin tüm üyelerinin rızasıyla mümkündür ve Rusya'nın bunu veto edeceği biliniyor, ancak Bakü'nün talebi Ermenistan'ın manevra alanını azaltabilir. İkincisi, Bakü'nün bu önerisi, yolun kapalı olmadığı, insani geçiş için tüm koşulların oluşturulduğu argümanını güçlendirebilir ve Ermenilerin insani felaket iddialarının önüne geçebilir dedi. Diğer yandan Azerbaycanlı siyaset bilimci Tural İsmailov, yeni yılda Ermenistan ile savaş olup olmayacağını değerlendirdi. Uzman, topraklarımız 30 yıldır işgal altında olmasına rağmen Azerbaycan askeri gücü sayesinde uluslararası hukukun gereğini yerine getirdiğini göstermiş ve işgalci güçlere bölgenin istikrarı için barış imkanını önermiştir. Azerbaycan, Ermenistan'a 5 maddelik barış teklif etti. 2022 yılı boyunca Azerbaycan barışı sağlamak için tüm imkanlarını kullandı. Maalesef bölgede istikrarın değil, kaosun, anarşinin ve anlaşmazlıkların varlığıyla ilgilenen Ermenistan, barışa yakın olduğunu söylese de uygulamada farklı davranmıştır. Komşu ülke, bunu sürekli olarak Türk dünyasına karşı kullanmaya çalışan Fransa, İran ve Ermenistan güçlerinin kışkırtmasıyla durumu tırmandırmaya çalışıyor. Bu nedenle 2023'te Azerbaycan'ın barışı sağlamak için Ermenistan üzerindeki baskısının artacağını düşünüyorum. Zevkle yapılmazsa Ermenistan'ı barışa zorlarız dedi.